Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tam alıç zamanındayız arkadaşlar. Alıçtan ne yapabiliriz diye düşünüyorsanız eğer evinizde rahat bir şekilde alıç sirkesi yapabilirsiniz. Gerçekten yapımında hiçbir zahmeti ve zorluğu olmayan bir sirke tarifiyle bugün ben de sizlerle beraberim. Alıçlarımı ben güzelce yıkadım. Dağdan organik olarak topladım arkadaşlar alıcı. Pazarlarda da bolca satıldığını ben görüyorum. Alıçlarımızı yıkadıktan sonra yumuşak olduğu için ben şöyle elimle hafifçe bastırıyorum ve cam kavanozumun altına alıçlarımı birer birer alacağım. Elinizle sıkmak istemezseniz bir taşın üstüne koyarak çekiçle de vurarak aynı şekilde alıçlarınızı birazcık şöyle, e, patlatmanız yeterli olacak arkadaşlar. Alıçlar bıçakla yapmayın. Bıçak değdirmenizi çok önermiyorum. Böyle hafif bir şekilde bastırdığınızda zaten yumuşak olduğu için hemen kenarlarından çatlıyor. Bu şekilde kavanozumun içine alıçlarımın tamamını boşaltıyorum arkadaşlar. Kavanozumu alıçlarla doldurdum. Üstüne birazcık su ilave ettim. Şimdi içine ekleyeceğim malzemeleri de sizlere söyleyeyim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da şeker kullanıyorum arkadaşlar. Sirkenin etkileşim gösterip aktifleşmesi gerekiyor. Meyvenin asidiyle beraber suyun sirkeye dönüşmesi için bunlar gerekli. Tuz ve şekerden sonra iki yemek kaşığı nohut ilave ettim. bir yemek kaşığı da bulgur ilave ettim arkadaşlar. Daha sonra üstünü yine suyla tamamlıyorum. Kavanoz ağzına kadar suyla dolacak şekilde suyumu boşalttım. Kavanozumuzun ağzını kesinlikle kapakla kapatmayacağız. Bütün sirkelerde kural budur arkadaşlar. Sirke yapılacak olan meyvenin konulduğu kavanozun ağzı kesinlikle açık olmalı. Temiz bir tülbent ya da temiz bir bez kullanarak ağzını kapatabilirsiniz. Sirkemizi güneş görmeyen, karanlık ve serin bir yerde yaklaşık üç ay kadar bekletmek üzere kaldırıyoruz ve üç ay sonra alıç sirkemizi süzerek kullanıma başlayabiliriz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun arkadaşlar. Alıç sirkesinin nasıl yapıldığıyla bugün karşınızdaydım. Umarım tarifimden memnun kalmışsınızdır. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar.